Şimdi tüm detaylarının size ve ailenize göre tasarlandığı bir yer hayal edin. Zengin bahçe peyzajı ve yemyeşil alanlarında ailenizle birlikte huzur dolu zamanlar geçireceksiniz. İsterseniz güneşle buluşabileceğiniz açık, isterseniz kapalı bay bayan yüzme havuzlarının ve bayanlara özel teras havuzunun keyfini çıkaracaksınız. Bay Bayan fitness salonları, misafir ağırlama alanları ve çocuklarınız için güvenli servis alanlarının yanı sıra tüm markaların elinizin altında olduğu mağazalar yanı başınızda olacak. Aradığınız her şeyi rahatça bulabilecek, gönlünüzce alışveriş yapabileceksiniz. Bay Bayan hamamı, saunası, masaj salonu, mescidi, etütleri, çocuk oyun alanlarıyla iki artı bir, üç artı bir ve dört artı bir daire ve iki artı bir ve üç artı bir dubleks ferah daireleriyle çok yakında yepyeni bir yaşam başlıyor. Kavaklı Konakları Beylikdüzü'nde tüm bu hayalleri gerçeğe dönüştürüyor. Geç kalmadan yerinizi alın. Gül Yapı Kavaklı Konakları.